Yeni oldu burası değil mi başkanım? Evet, çok yeni. İnşallah Türkiye'de böyle yenilenir, ilçe binaları gibi yeni bir iktidarla tanışır diye umuyoruz. Şimdi bu tanıtım toplantılarında tabii bizi tanıyan arkadaşlar vardır mutlaka ama e, yine bu toplantıların asıl amaç kendimizi tanıtmak olunca ben de kendimi biraz tanıtayım. Zaten gün boyunca da yorulmuşsunuzdur tahmin ediyorum. Daha önceki gelen arkadaşlar da konuşmalar yapmışlardır. Ben Artvin doğumluyum, Artvinliyim. Kartal Lisesi'ni bitirdim.
Laz çıktı, Karadenizli çıktı.
Evet. Teşekkür ederim. Yani tabii vatanın her toprağı bizim için kutsal. Cumhuriyet değerleri de bizim için çok önemli. Cumhuriyette buluştuktan sonra nereli olduğumuzun da fazla bir önemi yok aslında ama İstanbul Hukuk Fakültesi'ne seksen dört yılında girdim. İşte doksan yılından itibaren de avukatlık yapıyorum. İstanbul Barosu'nda da aktif görevler yaptım. Yönetimlerde yer aldım. Özellikle Çevre ve Kent Hukuk Komisyonu'nda başkanlık yaptım. Şimdi de İnsan Hakları Merkezi'nde çalışıyorum. İnsan Hakları Merkezi'nde bu son dönemdeki olaylar nedeniyle orada daha aktif çalışmalar yapıyorum. Şimdi Sarıyer'de ben hep Sarıyer diye anlatıyorum. Sarıyer'de yoğun bir politik çalışmalarımız oldu. Yani iki bin ikiden itibaren ve iki bin dokuz yılındaki seçimlerin alınmasında Sarı Platform diye e, bir yerel örgütlenme yaptık. Buradaki amaç da e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışında kalan, partiye üye olmayan ama belli noktada buluşabileceğimiz insanların Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermelerini sağlayabilmekti. Öyle bir hava, öyle bir e, ortam oluşturmaktı. Bir sinerji de denebilir buna. Bir veya şimdi çok kullanılan ve A K P'nin de çok becerdiği, başardığı bir şey var. Algı yönetimi diye bir şey. Orada biz bir algı oluşturmaya çalıştık. Yani A K P'li belediyeden Sarıyer'i Cumhuriyet Halk Partili belediye yapmak için bir çaba sarf ettik ve belli bir etkimiz ve katkımız olduğunu görüyorum. Bu, yaşadık bunu biz. Örgütlenmek çok önemli. Bu sadece parti örgütlenmesi değil. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgüt yapısı yanında bizim arka bahçelerimizin olması lazım. Maalesef Türkiye'de işte sendikalar kalmadı. Diğer e, Yani gazeteler kalmadı, basın da kalmadı ki yani. Ama yine de ufak ufak da olsa, küçük küçük de olsa, mahalle bazında da olsa, il bazında da mutlak surette her ne olursa olsun örgütlenmek zorundayız. Başka türlü bu işin altından kalkamayız. Ben biraz e, ajitasyon da yapıyorum. Yani bugün iki tane kurum kaldı. Bir baro mensubu olduğum için biraz da yürüyerek geldim. Otoparkta bıraktım aracı, yürüyerek geldim. Ceketle şey terledim herhalde. Çıkarsam yani bırakmazsınız değil mi? Yok, şöyle de koyarım, önemli değil. İşte bunlardan birisi İstanbul Barosu ve Türkiye Barolar Birliği, pek çok baro. Yani baro burada gerçekten ele geçirilmeyen bir kurum. İkincisi de Cumhuriyet Halk Partisi. Maalesef üzülerek söylüyorum, Cumhuriyet elden gitmiştir. Bütün kurumlarıyla Cumhuriyet ele geçirdiler. Kimlerin geçirdiğini, yani bunun adına biz, yani Müslümanlık başka bir şey. Yani bu adamlar Müslümanlar, yani hepimiz Müslümanız yani. Cumhuriyet Halk Partisi dinsiz bir parti falan da değil. Partideki insanlar. Ama başka bir şey var. Din istismarı, etnik ve dini duyarlılıklar üzerinden yapılan siyaset bizi demokrasinin dışında bir yere götürür ve despot, daha katı rejimlere götürür. Türkiye'de bugün Cumhuriyeti bu değerleriyle kaybettiğimizi düşünüyorum. Yeniden iktidar olursa Cumhuriyet Halk Partisi, yeniden Atatürk'ün Cumhuriyeti'ni kurmak zorunda kalacağız. Bütün kurumlarıyla, müesseseleriyle devletin Anayasa Mahkemesi başta olmak üzere bütün kurumlar ele geçirilmiş durumda. Bu çok ciddi bir olaydır. Bunun hiç şakası falan da yok. Basında da bir kısım şeyler çıkıyor zaten. Ama bunu yaparken sosyal politikalarımızı, halk, halkın yanında olan yoksullukla mücadelemizi çok iyi ifade etmemiz lazım. Yani insanların evine nasıl ekmek götüreceğini, bunun altyapısını bizim nasıl hazırlayacağımızı, sosyal güvenceleri nasıl hayata geçireceğimizi de çok iyi anlatmamız lazım. Çok da lafı uzatmaya gerek yok. Ee, ben bu yolda hepimize başarılar diliyorum. Bu seçimi kazanmak zorundayız. Mecburiyetindeyiz. Ne gerekiyorsa da seçimi kazanmak için onu yapacağımıza ben burada tekrar size söz veriyorum. Seçimi kazanmak için çalışacağız. Yani Elbette ki içimizden bazı arkadaşlarımız ön seçimi de çok iyi değerlendireceğiz. Bir arkadaşlarımız daha seçilebilecek sıralara girecek. Ama mutlaka seçimi kazanmak için çalışmak zorundayız. Şimdi ön seçim çok önemli bir e, noktada, önemli bir aşamada. E, bu konuda da e, parti üyesi arkadaşlarımıza benim tek bir çağrı, çağrım var ve bunun hep üzerinde duruyorum. Ön seçimde parti üyesi arkadaşlar mutlaka sandığa gitsinler. Çünkü kendi milletvekili adayımızı kendimiz belirlersek sokakta da daha iyi arkasında dururuz. Komşumuza, arkadaşımıza, dostumuza daha iyi anlatma imkanını elde ederiz. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Başarılar diliyorum. İnşallah bu ön seçim şölenini bir iktidar şölenine de, şölenine de çeviririz diye umuyorum.
Tabii burada da şey iş düşüyor biliyorsunuz, sandığa getirmekle ilgili yirmi dokuz Mart'ta aday adaylarına da bayağı iş düşüyor.
Evet. E tabii yani minibüs tutmaktan tutun işte elimizden ne geliyorsa ama on iki ilçeye yani yetişmemiz falan çok zor. Ama tüm aday aday arkadaşlar bu konuda iyi bir çalışma içerisine girerlerse e, daha başarılı oluruz.
Necati Bey'in bir Harran projesi vardı. Bunu biraz anlatır mısınız?
Evet. Valla şimdi projeler çok da ben akşam saati yorgunsunuz diye bunları şimdi ben e, İstanbul Barosu'nda yine e, Kadın Hakları Merkezi'nde e, uzun yıllar çalıştım.
Olsun. Dinleyebiliriz. Çok güzel.
E, Uluslararası Ekolojik Kadın Köyleri de Derneği var. Uluslararası Ekolojik Kadın Köyleri Derneği'nin uluslararası bir projesi bu. Bunu biz biraz devlet projesi haline, devlet politikası haline getirmeye çalışıyoruz. Ama bu döneme denk geldiği için ben biraz aday adaylığımda da onu reklam olarak kullandım. Yani bu kadar uğraştığımız, emek verdiğimiz işleri demin de ifade ettim. Belli şeyleri de belli dönemlerde ya şunları da yapıyoruz diyoruz yani. Şimdi bunun şöyle bir amacı var. Mağdur olan, aile içerisinde problem yaşayan ve ihtiyaç sahibi olan, çalışmaya ihtiyacı olan kadınların yaşayacağı bir köy. Bu köyde üretim var. Yani hem tarımsal üretim, adı da öyle zaten, hem de diğer türlü yani ufak bir el ürünleri olabilir, ufak atölyeler olabilir. Ee, bunun ilkini Harran'da açtık. Bunun amacı hem üretimin içinde yer alması kadınların, meslek sahibi olmaları, bir iş sahibi olmaları, hem de eğitim alma imkanını da orada sağlıyoruz. Rehabilitasyon gibi eğitim, meslek edinme ve o yaşarken de orada üretmek.
Bunu seksen bir ilde, ilde yani sadece bu Harran'da başladı ilki. Oranın e, bir on dönüm bir bağış yapıldı. Onun üzerine ilk proje. Güneydoğu'dan başlanmasının da bir esprisi olur diye düşündük ve orada pazar günü e, o işe start verdik. seksen bir ilde düşünülüyor bu proje. Daha taslak aşamasında ama çok ciddi altyapısını hazırladık. Bundan sonra bu, bu mesele yavaş yavaş e, hayata geçirilecek diye onun da peşini takip edeceğiz. Bizi buraya götüren sebep şu. Bu İstanbul'da da var. Mesela kıraathaneler var, sadece erkekler oturur mahalle kahvehanelerinde. Bazı yerlere sadece erkekler girer çıkar. Eğer kadınlar her yere girip çıkmazsa, yani sosyal yaşamın her alanında, her anında, her yerinde kadınlar yer almazsa bu toplum sağlıklı bir toplum olmaz. Erkekler, gençler, yetişen insanlar sağlıklı olmazlar. Şimdi tartışılan şeyler var. İşte okullarda bile kızları erkekleri ayırma gibi. İnsan olmayı öğrenmemiz gerekiyor. İnsanın bir özelliği vardır. Hayvani arzularını, isteklerini aklıyla, vicdanıyla sınırlayabilir. Kendine ölçü koyabilir. İnsan olmak burada başlar zaten. Ama kadını biz toplumun içinde her alanında ona yer açarsak ve üretimin içerisinde kadın yer alırsa, kendi ayakları üzerinde durabilirse, bu şiddet, kadına karşı şiddet gibi kadının mağdur ve ağır o, bu, bu toplumsal yapı içerisindeki yeri daha iyi noktaya gelir. Yani şiddet azalır. Yani azalır değil, bunu tabii yok etmeyi hedeflemek lazım ama bunun yolu da yine sosyal yaşamın içerisine, üretimin içerisine kadınları tam olarak sokabilmek, kadınların kendi ayakları üzerinde durabilmelerini sağlayabilmektir. Bu proje e, bu noktada e, tamamen bunu hedefliyor. Yani kadın sığınma evleri çok iyi niyetlerle başlanmış, yapılmış şeyler. Şimdi adı da tartışılıyor, haklı olarak konuşuluyor. Ama bizim bu başlattığımız, bizim de benim de içinde bulunduğum proje, yani e, bu, bu proje gerçekten daha e, insanlığı, daha kadınlara yakışan e, bir proje. Bu projeye e, kadınlar da destek veriyor ama pek çok erkek arkadaş, <laughs> yani bu kadın erkek bu toplumun problemi. Hatta bunu devlet projesi haline getirme çabası içerisindeyiz. Yani bunu siyasi bir tarafından çıkartıp bunu daha çok böyle bir proje haline getirmeye çalışıyoruz. Benim mecliste özellikle ilçeler bazında İstanbul'la ilgili çok çalışmalarım oldu.
Pek, pek çok kente gidiyoruz. Yani yurt dışına çıkıyorsunuzdur. Yani biz bir semtten bir semte yürüyerek gidemiyoruz İstanbul'da. Yani şehircilik dedikleri zaman Eskişehir'i örnek göstermemiz gerekiyor. Yani kimse boş kahramanlık yapmasın. İstanbul Belediyesi'ne başarılı olduk diye bir yerlere hava atanlar oldu, bilmem bir yerlere gelenler oldu ama keşke Eskişehir'i görse, görseler. Yani hiç İstanbul başarılı bir kent falan değil. Yaşanacak bir kent de değil. Ya bunu e, ranta yönelik tamamen. E, bunun mücadelesini vermek zorundayız. Nerede olursak olalım, olalım, yaşadığımız mahallenin, ilçenin, kentin, önce bu kentin haklarını korumak durumundayız. Tekrar saygılar sunuyorum. Soru olursa da yani kısa ben cevaplayabilirim. Ben de teşekkür ediyorum.
Çıktığınız yolda başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim.